Karıcığım sen gelme, ben çocuğumuzu bulurum, tamam. Eymen hemen çocuğu aramaya gidelim.
Tamam.
Eymen ya. Ay biraz çakallarım yere doğru indi. Karayip korsanları gibi oldum. Neyse. Eymen karşıya bak, yeni ev aldım.
Güzel.
Neyse hadi hadi gidelim.
Lan.
Ya ben sürerim. Ey. Neyse. Neyse. Boş ver Eymen. Eymen organ mafyası vardı, o kaçırmış olmasın. Ama organ mafyası ölmüştü ya. Yok ölmedi de polisler yakalamıştı galiba. Neyse. Çok uzağa gitmiş olamaz. Eymen.
Ne oldu?
Bence bir dakika Eymen. Eymen ben şuralara bakıyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ben de arabayla bakıyorum.
Lan. Eymen burada, buldum. Alo.
Nerede?
Şey kamp alanının şurada. Kamp alanının arasında uyuyormuş.
Ya nasıl?
Oğlum. Ne bileyim oğlum niye kaçtın evden ya?
Gel.
Galiba bizi yok sandı, biz arabaya çıktı, öyle de kaybolmuş.
Tuğra videoyu durdur.
Oğlum annen gelmedi.
Hastaneye
Ay oğlum ya, annen gelmedi. Annen yeni otelde kalıyor. Evimizin olduğunu bilmiyor. Ben bak yeni ev aldım. Bahçesi harika. Bu yeni evde çok güzelleşeceğiz. Neyse. Ne oluyor lan?
Aa! Aa!
Çocuğu da alayım ya. Kaçıyor evden. Ne kırıyorsun lan kapıyı? Bak. Bak küçük pizzacıdan kazandığım parayla böyle bir ev aldım. Nasıl? Nereye lan? Gel buraya. Oğlum kovalayalım. Eymen düştü, iyi misin? Eymen? Eymen neredesin? Aha telefon çalıyor. Efendim Eymen.
Hastaneye gel.
Tamam. Oğlum hastaneye gidiyoruz. Bas. Koş koş koş.
Geldim. Eymen ne yapıyorsun orada? İn aşağı çabuk. Gel buraya şimdi. <clears throat> Ne yapıyorsun sen? Eymen! Kız ne oldu lan? Aa, şeye döndü serseri tip. O Eymen ne olmuş lan? Karın kaslara bak. <laughs> Evrim geçirmişsin oğlum.
Evet. Bu kim lan?
Ben de atlasam ben de geçirir miyim?
Lan bu, lan yardım et.
Ben de atlasam ben de geçirir miyim?
Lan yardım et Tuğra.
Ey ben kuaföre gidiyorum, seninle uğraşamam. Eymen nereye gidiyorsun Allah aşkına?
Bilmem kuzeni götürüyor.
Tamam ben kuaförde bakım yapacağım. Oğlum seni Eymen abiye bırakıyorum hadi. Saçı bir yaptırak ya. Oo mavi yapak mavi. Oğlum saçlarım güzel oldu mu bunu ben de bilmiyorum. Şimdi kıyafetimi değiştireceğim. Abi sakallarımı da kestim, çok garip bir şey oldum. Şimdi şurada yüz nakli yapayım. Abi çok artist oldum ya. Herkes bana bakacak. Alo Eymen.
Ne oldu?
Kafeye gel.
Ya gelemem. İşlerim var.
Ama evrim gel. Ama çok güzel şeyler göreceksin.
Hayır işlerim var.
Ey! Kapattım. Kapattı telefonu. İyi beni tanıyamaz ki zaten. <laughs> Garson bak lan buraya. Ay. Garson yok ya. Ha, garsonculuk mu yapsam aynen. Aha artık garson oldum. Pizzacılıktan istifa ettim. Ve aa oğlum hemen bu tipimi görünce çok şaşıracak. Ben onu dedim gel diye. Oğlum pizzacılıktan dur dur. Kim arıyor? Alo sen kafe işçi misin? Aa karıcığım ben senin karın değilim. Kreşimizden bir çocuk kaçırıldı. Ha evet onu ben kaçırdım. Artık benim oğlum. Gidin lan. Hayır onu bana getir. Ben onu konuşayım. Yürü git lan. Allah Allah. Neyse. Ah. Gelin müşterimiz gelin. Abi bu iş nasıl yapılır bilmiyorum ki. İnşallah bir şeyleri olmaz. Televizyon sinyal çekmiyor galiba. Aga. Neyse aga. Şurada paspas falan alayım. Ay al şu paspası.
Aha geldi, müşteri geldi. Billahi geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam o Eymen kardeşim, ben Tuğra.
Sen kimsin lan?
Tuğra'yım ya, evrim geçirdim.
Ya Tuğra.
İspatlayayım mı?
Ya adı ne?
Murat bizim ekipten değil mi?
Aha bizim. Tuğra sen misin?
Evet. Hatta okulda tanışmıştık.
Aa doğru lan.
Evet bak ne kadar değiştim. Sana demiştim. Neyse artık tipimiz böyle.
Bak.
Çok artistiz. Ne? Aa, kola mı istiyorsun? Kardeş sana bir et yapak ya. Kola mı istiyorsunuz? Hemen size kola.
Gel şuraya koy gel.
Tamam kardeş, sana bir etlimizden yapıyorum. Nusret'ten getirdik bu etleri. Ya pizzacılıkta istifa ettim ya. Ne bileyim. Kafecilik. Artık kafecilik. Garsonculuğum. Ben hemen eti yapıyorum kardeşim. Hiç merak etme Burucum. Hemen şunu bin yapalım. Şu mangalı da bin yapalım. Heh. Kardeşim böyle yandığına bakma. Bu bizim gösterimiz. Cezene bura. Aa! Aa! Oo, İmdat! Yanıyorum Eymen, yardım et! Aa! Aa! Aa!
Aa dur lan.
Oh! Oh! Tamam tamam. Etimiz pişti Eymen.
Lan ver.
Ay. Aa, buyurun efendim, küçük baksilik çıktı. Eymen bu sevgili mi lan?
Aha.
Ha, merhaba gacım, memnun oldum. Gözlükler yakıyor. <laughs> Yani. Neyse Eymen şu göbeğini kapat ya, Allah Allah. Kanın kasın görünüyor. <laughs> Neyse abiler, nasılsınız, iyi misiniz ya?
Tuğra kahve ver. Tuğra kıza kahve ver.
Konuşmalara bak. Boktan konuşmalar, Allahsız pislik.
Ne diyorsun ya?
Ha valla Eymen. Bak bak Dubai'ye gidelim. Senin yeterli param var. Ben de para veririm. Güzel bir tatil yapalım diyorum. Eymen ya hadi uçağa binelim lütfen. Lütfen, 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 lütfen.
Hayır.
Biniyor muyuz? Bak Eymen Dubai'de Nusret Dubai'deymiş.
Evet.
Onu görmek istemiyor musun?
Tuğra bekle. Durdur videoyu. Hadi sen gel. Ben seni
Allah Allah! Bu Eymen'e kaç defa geldim. Çok manitalarda konuştuktan sonra gel. Allah Allah! Bir türlü gelmedi. Gel. Allah Allah. Bakın ki herkes havaalanından. Havaalanına gelmişiz. Eymen ya. Ah neyse bekleyeyim. Abi uçağımız kalkacak. Bu nerede kaldı? Allah Allah. Neyse. Ay kardeş dondurma kaldı mı? Dondurma nah var sana. Ahlaksız. Haysiyetsiz. Kepez. Neyse. Ay ay Eymen'i bekliyoruz valla. Oo hoş geldin.
Tuğra nerede?
Oğlum geç kaldık uçağa, hadi gidelim ya, Dubai'ye gideceğiz. Abi başka havaalanına geldim. Bu şehrimizdeki değil.
Evet tamam.
Kardeş buna gidek buna.
Gel lan, nereye gideceğiz?
Şuna gidek.
Yok yok, gel gel. Gel, burada hiç kimse yok, gel.
Ha. <laughs>
Bak ben YouTuber'cıyım diye bak birkaç kişi daha geldi.
Tamam. Eymen hadi bakalım.
Ben de girmedi.
Uyanın lan yumurtalar. Yumurta yaptım size.
Ne oldu? Ya baba ne oluyor ya?
Çok güzel. Çok güzel kahvaltı. Ay sizi bayılttım buraya getirdim. Amca ayıp oluyor Eymen, bu senin baban mı lan?
Evet.
Ha, hani baş lan okulda bana demiştim senin ailen ölmüştü demiştin Eymen, yalancı.
Ben şaka yaptım.
Allah belanı, benim gerçekten öldü. Allahsız. Neyse Eymen ya biz havaalanındaydık. Bizi bayılttılar mı? Biz nasıl buraya geldik ya?
Tuğra benimki de öldü. Şu çocuğun babası. Ben şaka yaptım.
Ha, Eymen nasıl oldu ya şey? Bizi bayılttılar mı da buraya getirdiler?
Aa çantalar var. Ne yapacağız?
Eymen bence biz amcacığım bizi bayılttınız mı? Evet sizi bayılttım ve buraya getirdim. Allah pu! Niye böyle bir şey yapıyorsun? Seni şimdi polise söyleyeceğim. Eymen polis ara çabuk.
Tuğra telefon yok ki. Sinyal yok.
Aa telefonları almışlar doğru. Ya bari karımı arayıp o merak eder. Lan ben Dubai'ye gidecektim. Amcacım ya selamünaleyküm güzel amcacım.
Tuğra çantaları alır.
Amca gitme. Ay bavul doldur. Bavulları mı doldursak?
Aynen hadi gel koş.
Koş koş. Evet dostum.
Bak kızlar odasından da bir şey alınabilir ha, dikkat et.
Ne? Ben şimdi etek mi giyeceğim?
Bilmem belki babamı söyler giyeriz.
Doğru söyledin. Ne bulacağız? Ha, galiba şu an bir şey bulmayacağız.
Soyunma odası.
Bak biz bence hemen aşağı gidelim. Bir şey olunca hemen gideriz.
Ya bu ne ya? Ben uyuyacağım, gelmeyin Allah Allah.
Ne? Kardeş ayıp ediyorsunuz. Bak dışarıdan beynim çıkmış. Makarnanızı dağıtarım lan. Neyse. Oho Eymen orada uyuyor. Allah Allah, ne yapacağım lan ben? Ah. Sanki balkondan bakıyorum be. Vay anasını be. Neyse tamam başlıyoruz.
Ay yandım.
Eymen hadi toplayacağız kıyafet. Peşking let's go.
Ya.
Evet doğru.
Bana unicornlu şey çıktı.
Ne?
Lan ben unicorn sevmiyorum.
Eymen ben. Tamam ben kıyafetimi aldım Eymen.
Ya ben unicorn sevmiyorum ki.
Ne yapak Eymen? Baba şu çocuğun babası demiş. Ne yapak? Yani.
Ya. Bak çocuğa da unicorn al demiş. Ve bayağı erkek donu çıktı.
Herkes topladı şimdi. Bakalım ne çıkacak. Bu nerede bu?
Ayakkabı. Kırmızı ayakkabı çıktı bana.
Tamam. Benimki buradan bakacağım.
Burada.
Benimki burada değil. Koş.
Bırak kızlar odasına git. Ben koydum ayakkabımı.
Koş.
Ben ayakkabımı.
Lan bana dayak atacaklar. Son anda. Ya kardeşim ya ben böyle benim kıyafetim yok ki, ben böyle alfa erkeğim, üşümem yani, değil mi Eymen?
Lan benim göğsüm açık, ben nasıl üşümüyor?
Oğlum şu baklalığını kapat ya. Ayıp ediyor. Bak kızlar bu ayol sapık mı diyecek ayol. Aa, kızlar yerindeymiş. Hayır.
Benimki de.
Bekle. Ya şu çocuk çekilmiyor, olamıyorum. Heh.
Aha ya ben valizimi doldurdum.
Tamam.
Ya bu ne ya? İki tane kız şey çıktı. Ben oynamıyorum. Bu ne ya? Ay küstüm ya.
Tamam önemli değil.
Bir tanesi çürük.
Ya bir şey olmaz, biz alfayı çürük yemeyiz. Çürük yeriz de yeriz, ölürüz de ölürüz. Aa, öldüm. Havuz.
Ay. Aa burada bir şey var.
<laughs> Hadi kopalım gençler. Aynen bu senin karakterin.
Aynen.
<laughs> Neyse hadi şık şık.
Lan benim
Otur lan yerine, öleceğiz. Karşıma otur lan. Lan koş sandalye.
Lan benim karakterimi yapmışlar.
Uğur aşkım. Evet aşkım, romantik.
Tuğra benim karakterimi yapmışlar ya.
Evet evet anladım. Artık değiştirdin. <laughs> Bavullarımız var. Ya ver lan yemeğimi, değil mi?
Ya bak, aa getiriyor.
Bak bana şu çıkarsa yemin ederim cinnet geçiririm he. Ben şu gömine. Kim biz? Neyse.
Lan hepsini dökecek yere ne yapıyorsun?
Neyse hangi diyor.
Bak bana şu çürüğü verme yeter. Bak ben şimdi
Otur yerine. Heh.
hiç çürük çıkmaz bana.
Yes. Nam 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 nam.
Lan çocuk.
Aa.
Çocuk.
Çocuğun vallahi şanssız günündesin vallahi. Allah rahmet eylesin, iyi arkadaşımızdı.
Ben bunu yemeyeceğim.
<laughs> Çürük çıktı.
Ben bunu yemeyeceğim.
Adama çürük çıktı. Yerse ölür.
Lan bırak. Lan yemeği bırak bari.
Oğlum bırakın lan yemeği. Aha gidiyoruz, gel gel. Hadi ya yola koyun. Aha radyodan haber var, dinleyelim. Evet sayın seyirciler. Evet aylılar kabızlar. Hoş geldiniz. Bugün hayatımızdan süper kahramanlar Batman ya da Iron Man dünyayı kurtardı. Ve Spider-Man. Oo güzel. Ve arkadaşlar Dubai uçağı tam 10 dakika sonra kalkacaktır. Ne?
Ne?
Ne? Dubai uçağı 10 dakika sonra kalkacak mı?
Lan geç kaldık.
Hemen gitmemiz lazım.
Koş. Lan gidemiyoruz.
Geliyorum.
Lan gidilmiyor.
Ne yapacağız?
Lan biz ne yapacağız?
Ay! Uya! Ya yürüsene be. Değil mi? Bas bas.
Ya biz yolu biliyoruz, sana gerek yok.
Bekle lan beni.
Lan lan.
Galiba uçak eğitimi alacağız.
Evet. Lan açın şurayı.
Bas bas. Eymen. Bas bas.
Dur kapıyı kıracağım. Kapıyı kıracağım, çık. Kırayım mı?
Kır.
Dur bekle, birazdan kıracağım.
Tamam.
Dur hazırlanayım.
Kır hadi.
Dur hazırlanıyorum.
Hazırlanıyorum.
Hadi. Kır.
Aa!
Hadi tamam. Aa, kırıl. Aa, oo, kırıldı tamam.
Aa, benim uçağım en arkadaki ya.
Benimki önündeki hadi. Koş koş.
Bu benim.
Uçak eğitimi alacağız galiba hadi. Eymen ben nasıl uçak eğitimi alacağım? Ben korkarım.
Lan bu ne? Lan bu ne, götüm sığmıyor benim.
Ay benim götüm var da yukarıda. Uşağım neredesin da? Neyse hadi.
Lan benim götüm sığmıyor buna.
Vallahi mı?
Evet.
Yemin et.
Evet sığmıyor.
Başlıyoruz.
Baba, lan baba bizi terk ediyor.
Gidemezsin burada. Değil mi?
Lan gel lan. Aa!
Bin!
Aa!
<laughs> Lan!
Lan!
Eymen sakın bir daha inme.
Tamam inmem, merak etme.
Ne yapacağız? Wait, bekle. Ya bekleme. Ey, sıkıldık be. Aha.
Ah!
Ben korkuyorum.
Kalk. Lan baba gitti.
Gitsin bırak. Malın tekiydi. Şaka şaka.
Allah! İn aşağı. Aşağı in.
Eymen. Eymen sakın ölme, döverim ha. Kebap. Tamam.
Lan gitmiyor benim uçağım.
Nasıl gitmiyor benimki, niye Eymen ne oldu?
Aa! Aa!
Oğlum dikkatli sür.
Çarpıyorum. Lan bu uçak bozuk, bu ne?
Ya ben nasıl gidiyorum?
Benim uçağım bozuk.
Ölme. Eymen ölmeyeceksin değil mi?
Öleceğim.
Ne demek? Beni burada yarı yolda mı bırakacaksın?
Hayır.
Öldün mü?
Hayır ölmedim ama öleceğim. Aa!
Hayır. Eymen. Öldün mü?
Aa!
Öldün mü?
Ölmedim. Hayır.
Hoş geldin lan.
Aa, merhaba.
Selamünaleyküm. Ya artık uçağa bile uçak eğitimini Allah belasını versin değil mi?
Lan bu nasıl geldi? Bu nasıl geldi lan?
Benim uçağım tabii gelir. <laughs>
Bu adam ya bak bu nasıl geldi?
Ne bileyim, kestirmeyi kullanmıştır.
Ya bak açılma gidelim ya.
Hadi gidiyoruz.
Allah.
Kardeş sağımıza solumuza iyi bakalım.
Ya boş ver, bir şey olmaz.
Eymen. Bak orada kamyon var. Bizim sıfatımıza tükürür vallahi.
Ya bir şey olmaz ya.
Sıfatımıza tükürmesin.
Yok yok.
Tükürür.
Yok bir şey olmaz.
Vallahi tükürür. Ya şimdiki yaşlıysa?
Ya.
Hayır, bassana. Ne yapıyorsun? Ne yap? Hemen Dubai'den dönünce hastaneye gideriz.
Tamam gidelim.
Ay ben şu merhaba gacım. Ay ben buna aşık oldum Eymen.
Çık çık ben o benim çık.
Çık lan.
Ya zaten herkes düşüyor, boş ver. Gel gel bavulları alacağız.
Eymen tek cenaze lan sizsiniz ha.
Ama
Benim hiç canım azalmadı. <laughs>
aa, puh!
Ezik misiniz siz? Tek benim canım azalmadı. <laughs> Manyak Eymen.
Bavulları bırak.
<laughs> Şaka şaka. Şaka yaptım Eymen.
Hop, aldım. İlk ben bineceğim uçağa.
Hadi. Selamünaleyküm babacım. Diyeyim Eymen.
Ben geçeceğim buradan.
Şarjım 25.
Aha, kapıyı kırdım. Alın da bacım bileti alın bileti.
Allah'ın bileti gacı.
Bileti alın. Lan bileti al.
Eymen, her ihtimale karşı ben silah getirmiştim. İnşallah ötmez.
Ben de getirmiştim.
Ben de getirmiştim. Hepimiz silah getirmişiz.
Baba, bir tek baba getirmemiş.
İnşallah ötmez değil mi?
Aynen. Ben yanımda bomba, bıçak.
Hadi gidelim. De.
Bomba.
Hay aksi. <laughs> Yanlış anlaşılma oldu. Hadi kaçalım oğlum.
Buğra ben yanımda bombayla bıçak da getirdim. Ne yapacağım?
Tamam da öttü. Ne yapacağız şimdi Eymen'cim?
Buğra ben bombayla bıçak da getirdim. Ben ne yaptım?
Ha. O zaman ayva yedik kardeşim.
Kaçın! Kaç! Kaçın!